Şimdi bir düşünsenize. Böyle aşırı fazla sevdiğiniz bir YouTuber var. Böyle çok seviyorsunuz. Her gün böyle bir video atıyor mu diye bakıyorsunuz. Atıyor. İzliyorsunuz işte. Daha sonra bu kanal diyor ki ben tema değiştireceğim. Ben farklı bir şey yapacağım. Tamam, siz okey diyorsunuz. Sonra yapıyor. Daha sonra izlemeler düşüyor böyle. Bir bulup diye düşüyor. Daha sonra ise bu işte bütün videoları kapatıyor. Daha sonra geri açıyor. Kapatıyor, açıyor, kapatıyor, açıyor. Daha sonra işte bıkıyorsunuz siz de artık. Siz yorumlara ay sen ne yapıyorsun? Kapat şu kapını. Daha sonra işte öf neyse, çok saçma başlangıç olacak. İşte o kanal ben olabilirim. O ben olabilirim. Selam diyeceğim de ayıp mı olur? Şimdi ben uzun bir süredir yoktum biliyorsunuz ki. Sonunda geri dönmeye karar verdim. Hem de ses yapmak istedim. Videoyu sesim biraz kötü olabilir. Hatta bayağı kötü olabilir. Burnum akıyor. Hasta mıyım ben de bilmiyorum. Her şey olabilir. Yani video için çok fazla sesleri gelebilir. Kanalda neden uzun bir süre yoktum bunu size söyleyeceğim. Bir de neden video atmadığımı ya da bunun gibi şeylerin neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi ben bu aslında videoda korku oyunu çekmek istedim ama malum ben korku oyunu bulmaktan tut korku oyunu çekerken çığlıklarımı duyacak. Buna amına koyayım, ne oldu? Nasıl? Bundan eminim. Bunu çekeceğim. İnşallah da atacağım. Ben bunu attıysam bana bir tebrik istiyorum artık. Çok uzun bir süre yoktum hem de. Bana ne derseniz deyin. Şu an 10 saniye boyunca bana dediğiniz her şeyi kabul ediyorum. Evet, hak ediyorum bence de. Okuldan dolayı değil, benim üşengeçliğimden dolayı sanırım video atmama nedenim. Oyuna çok uzun süre girmemi eminim. Şu bakar mısın, günlük sıra şeyim bile sıfır, daha almadım bile yani, öyle bir rezillik. Şu mağazadaki çark var ya, işte ona daha yeni aldım. İçeride bir şey çıkmadı, şey çıktı. Nerede o? Ha, nerede? Bak, şu çıktı. Şu ortadaki şey. Şimdi onu basmak istemiyorum. Benden bundan iki tane çıktı. Ama tahminimden de bir taneydi. Bir tane var bende şu an sadece. Salak saçma bir şey işte yani. Bu ne yaşadı ben de bilmiyorum. Uçuruyor uçuruyor işte.
Neden geldin ya? Orada ayakkabı vardı. 100 tane 100 elmas vardı. Herhalde artık video atacağım. Atacağımı hissediyorum ben. Ben video atacağım. Şimdi bu video çeken az çok duygulamadım değil he. Şimdi bir şey fark ettim ben video çekerken. Ben bu videoyu şu an çektiğim güncellemeyle benim bu kanala ilk attığım videonun geldiği güncelleme günleri yaklaşık aynı. Şu an yaz güncellemesi, ben ilk videom Mısır güncellemesini atmıştım. Hatta neydi benim ilk videom? Benim ilk videom neydi? 24 saat mor mu, tek renk mor mu ne, öyle bir şey çekmiştim. Video çekerken az çok anılarım canlandı. Bir göstereyim size. Şimdi ben bu video için böyle bir alan yaptım. Benim bir tane evim var. Ben konteyner evimi böyle parçalar halinde yaptım. Her yerde video çekim için bir şeyler yaptım işte. Şimdi burayı hatırlıyor musunuz? Burayı hatırlıyorsunuz bence. Burada şey yapmıştım ben. Kardeşim avatarımı yapıyordu. Burada çekmiştim. Hatırlayanlar var ya, eskiden hatırlıyordur da. Bir de şurası var. Bakın burayı çok iyi hatırlayacaksınız. Hatırladınız mı burayı? Hatırlamışsınızdır hatta şöyle bir. Bence şimdi daha çok hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz burayı. Hatta buranın devamı da şu karşı tarafta. Böyle karşı karşı yaptım. Burayı da hatırlıyorsunuzdur o zaman. Burayı da hatırlıyorsunuz. Evet, burayı da hatırlıyorsunuz. Benim en çok sevdiklerimden biri burasıydı. Ben burayı çok güzel yapmışım. Of maşallah, Allah nazarlardan korusun. Benim yarın doğum günüm. Yani ben bu videoyu 30 Haziran'da çekiyorum. Yarın 1 Temmuz olduğuna göre yarın benim doğum günüm. Ben yuppi. Ama bence videoyu burada bitirelim. Çünkü gerçi aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Şu an ne yapacağımla en fazla fikrim yok. Ayrıca lütfen videonun altında beni çekebileceğim değişik, kimsede olmayan, böyle aşırı değişik, kimsenin bakmadığınız, almadığınız, şu ana kadar kimsenin... O zaman görüşürüz. Muah, muah.